Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vestel'in Sade Türk kahve makinesini yakından inceliyoruz. Kahve makinemizin otomatik su alımı özelliği sayesinde fincan seçiminizi yaptıktan sonra ihtiyacı kadar olan suyu otomatik olarak alır. Sizlere pratik bir kullanım sunarak tam kıvamında enfes Türk kahvesi deneyimi yaşatır. Vestel Sade fincan boyutunu da sizin tercihinize bırakmış. İster büyük ya da küçük olarak seçebiliyorsunuz. 4 fincan kahve yapabilme kapasitesine sahip, cezveye istediğiniz fincan sayısına göre kahve ve dilediğiniz ölçüde şeker eklemeniz yeterli olacaktır. Kahve makinemizin ağır pişirme özelliği de var. Kahveniz köpüğünü ve kıvamını koruyarak daha yoğun lezzette Türk kahvesi deneyimini sağlar. Ürünümüzün 600 wattlık bir gücü var. Su haznesi de 1,3 litre kadar. Taşmayı önleyici emniyet sistemi sayesinde güvenli bir kullanım sunuyor. Su seviyesi göstergesiyle de rahatlıkla kahvenizi pişirebileceksiniz. Hadi o zaman güzel bir Türk kahvesiyle makinemizi yakından deneyimleyelim. Sizler de Vestel Sade Türk Kahve Makinesini muhteşem anlarınıza ortak edebilirsiniz. Evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.